Meşhur Rusların filozof diye kabul ettiği Alexander Dugin, ona da anlattım. Dininizde Muhammed'in aleyhisselam yeri nedir diye sordum. Bizde böyle bir kavram yok diye anlattı. Ben ona dedim ki Muhammedsiz olmaz. Neyse bir punduna getirdim. Anam rahmetlinin bir manası vardı. Bak o kadar manidar ki birkaç yerde anlattım. Burada da anlatayım. Karşısında bir iki katlı bina var. Kapısı var açık. O kapıdan içeri girip arkasında da birisi var. İçeri girip Resulullah Efendimiz bendenizi bekliyor diye koştura koştura gidiyor. Birinci katın sol tarafında İsa, sağ tarafında Musa Aleyhisselam. 7 basamak merdiven var diyor anam. Ta tepede 7. basamağın yukarısında Hazreti Resulullah beni bekliyormuş. Koştura koştura giderken sol tarafında arkadan gelen diyor ki işte burada İsa Aleyhisselam var. Selam verelim. Diyorum ki ona devir Muhammed devri, orada oyalanamam. Resulullah Efendimiz beni bekliyor. Bak şimdi makamları nasıl anlatıyor gördün mü? Alt katta İsa ve Musa, üst katta Hazreti Resulullah. 7 basamak yani nefsi emareden nefsi safiyeye kamilen seyr-i sülük eden kişi Resulullah makamına çıkar. Bu Mekke'de tekkede bir Resulullah değil, içindeki manadır. İşte bunları bilen kişiler kimsenin dinine sen Hristiyansın, sen ateistsin, sen şusun, sen busun diye hilaf bir şey söylemez. Şunu bilir, din tamam olunca doğar muhabbet. Tamamlanmış din nedir? Ayetle sabit. Hak katında din İslam'dır. Ayet değil mi bu? Evet. Hangi katta? Allah katında. Hak katında. Biz neredeyiz? Dünya katında sürünüyoruz.